Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Arkadaşlar bugün biraz un çorbası yapacağız. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Dediğim gibi hem yemek yap hem konuşmak biraz. Arkadaşlar yaklaşık 3 kaşık unumuzu yağımızda biraz kavuruyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi yarım soğanımızı rendeliyoruz. Evet arkadaşlar. Yani bu çorba tarhananız yoksa yapmamışsanız bu çorba bir nevi tarhana çorbası yerine geçiyor arkadaşlar. Evet, soğanımızı arkadaşlar. İki diş de sarımsağımızı rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, unumuz kavruluyor. Bir kaşık salçamızı koyduk.
Pul biber. Yarım soğanımızı rendeledik. İki diş de sarımsağımızı, bir kaşık da salçamızı koyduk. Sizin de tarhana çorbanız yoksa bu bir nevi tarhana çorbası yerine geçiyor. Unu var, soğanı var, sarımsağı var. Salçası, yani domatesi var. Böyle arkadaşlar. Salçamız da iyice kavrulsun. Az bir şey koyalım. Evet, böyle kızardı. Hepsi kavruldu. Unumuz, salçamız, soğanlarımız. Sarımsağımızı en son koysak da olur arkadaşlar. Şimdi koyuyoruz. Soğuk su katıyoruz. Topaklanmaması için. Evet arkadaşlar. Kısık ateşte, yani orta ateşte. Yaklaşık 4 yemek kaşığı un, yarım soğanımızı rendeledik. 2 diş sarımsağımızı rendeledik. Yeteri kadar yağ, bir kaşık salça.
Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Çorbamız böyle oldu. Böyle. Yani tarhana çorbası. Bende tel şehri kalmadığı için yoksa bir avuç da ondan bırakacaktım. Daha güzel oluyor. İsteyen nane de şey yapabilir. Ben sade yaptım. Ocağımızı kapattık. Evet arkadaşlar. Çorbamız böyle oldu. Çok güzel oldu. Bu soğandır ve sarımsak. Mis gibi kokuyor. Çok güzel oluyor. Tarhana çorbası yerine geçiyor yani bu. Bence daha güzel oluyor bu. Hem pratik hem de çok lezzetli yani. Toplam 4 yemek kaşığı un, 5 bardak böyle 5,5 bardak böyle su koydum. Soğuk su. Unumuz, salçamız iyice kavruldu. Salçamız, mesela soğanımız, sarımsağımız hepsi beraber kavruldu. En son 5,5 bardak soğuk su koydum. Kısık ateşte hızlıca karıştırıyoruz ki unlarımız şey topak topak olmaz. Evet, çok güzel oldu gerçekten. Bakar mısınız? Kıvamına. Bu çorbayı sıcağı sıcağına tüketmek lazım. Çünkü hani unla yapıldığı için sonradan, gerçi bütün yemekler öyle. Dinlendikçe katılaşıyor ya yemeklerimiz. Bu da böyle oluyor. Evet arkadaşlar, YouTube kanalımızı abone olmayı unutmayın. İzlemeyi de unutmayın. Evet, şimdi buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize Allah'a emanet olun. İyi günler. Hoşçakalın.